Mesela Mustafa İslamoğlu'nun tanıyorsunuz kendisini.
Tanımayalım hocam.
<laughs> Tanımasak daha iyi.
<laughs> Tanımasak da olur.
Tanımasak daha iyi, evet.
Tanımasak da olur.
Evet. Mustafa İslamoğlu'nun
Zararlarını verelim de yine uzak duralım. Tanımamış gibi yapalım.
şimdi mesela o da şeyhlerle bir de dalga geçiyor. Ya Rabbi yani yarın ahirette çok görmek istiyorum o adamı. Neyse. Fakat şimdi şeyhlerle mesela dalga... Peki öyle diyelim tamam. Diyor ki şeyhler bunu bilemediler. Bak Microsoft'un sahibi işte Bill Gates bildi. Peki tamam, sadece bunu Bill Gates söylüyor o zaman. Diğer tarafta milyar dolarlar harcanıyor bilime. Neden onlar haber vermediler bu işi? Neden sen gidiyorsun da şeyh efendilere, hoca efendilere bu işi yıkıyorsun? Madem o kadar bilim adamının içerisinde sadece bunu Microsoft'un sahibi söylediyse, diğerleri söylemediyse o zaman bilimde sıkıntı var demektir ya. Çok basit yani bunu. Kaldı ki Bill Gates'in efendim geçen bir yazı var bak, onu burada izleyenler varsa şey yapalım, bilsinler. Can Kemal Özer diye gerçek hayatta bir yazı var. Burada mesela çok ciddi şeylerden bahsediyor. Ona bakarsınız. Bahsedilen şey şu. Artık öyle bir hale gelecek ki insanlara takip sistemi noktasında çok ileri düzeye gidilecek. Çip takılacak. Hatta artık çip normalde İsrail askerlerinde bulunmuş çip. Adam Filistinlere teslim oluyorlar. Veya yanlışlıkla şey olduklarını yerini tespit ediyor.
Diğerlerini tespit etmek için.
Derisini açtığı zaman da çip çıkıyor, onu takip ediyor asker. Fakat şimdi öyle bir şey çıkıyor ki artık ilaçların içine atıyorlar bunu. Bu virüsü tedavi noktası ilacı içiyorsun, artık kontrol altına giriyorsun şeyde. Bu işte diyor Microsoft'un da parmağı var. Bill Gates de bu konuda fikir yürütüyor. Şimdi bu adamın zaten sabıkası belli, sicili belli. Bu adamı sen översen aslında düşmanı övmüş oluyorsun. Hadi diyelim ki bu adam iyi. Peki bu kadar milyar dolarlar bilime harcanıyor. Bilime harcanan bu milyar dolarlar neden karşılığı yok? Neden virüsü daha öncesinden tespit edemediler? Halbuki hocalar da bu işi tespit etti.
Evet.
Nasıl tespit ettiler? Ya zaten Kur'an-ı Kerim'de yazıyor kardeşim. Biz virüse bir azap diyoruz zaten. Bunu milyar dolarlar harcamaya da gerek yok. Çok basit, az buçuk Kur'an-ı Kerim öğrenen bir adam diyor kardeşim Allah azaptan uyarıyor. Allah size azap gönderirim. Ayet-i kerimeler yok mu?
Evet.
Ha? Gönderirim, sizi perişan ederim. Efendim dünyada da ahirette de Allah'ın azabından bahsediyoruz. Geçmiş ümmetlerle alakalı efendime söyleyeyim bahsedilen, bizim ümmetimizle alakalı. Zaten biz bunu söylüyorduk. Bu virüs de onlardan bir tanesi zaten. Allah Kur'an-ı Kerim'de Fil suresinde ve ersal aleyhim tayran ebabil demedi mi? Onlara biz ebabil kuşlarını gönderdik demedi mi? Sair bir taş yağması olmadı mı? Vesaire vesaire. Bakıldığı zaman da o zaman demek ki anladığımız mesele şu. Biz zaten bunu haber vermişiz. Bill Gates 5 yıl önce haber vermiş. Biz zaten bunu çoktandır haber veriyoruz. Yani hatta 1400 yıl öncesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu zaten haber veriyor. Dolayısıyla böyle gavura karşı, kafire karşı hayranlık, ben sadece şunu ifade ediyorum. Allah herkesi sevdiğiyle haşretsin.
Amin.
Sevdiğiyle haşretsin. O hakikaten ağrımıza gidiyor. Yani bu da güzel bir şey. Ağrımıza gitmesi demek ki içimizde bir Allah dostuna karşı sevgi var. Dalga geçiyor ya, Bill Gates, Kuddise Sirruhu bilmem ne falan filan diyor. Hayatı boyunca söylemez. Hiçbir Allah dostuna dalga geçmek için tabii ki söylüyor ama Allah basireti bağlanmamış tabii ki. Ne diyelim artık. Vesaire böyle bir hakikat var yani.